Sen hiç evlendin mi?
Ben evliyim.
Evli misin?
Evet. Yani siz kadınlar bunu kabul etmekte birazcık zorlanıyorsunuz ama gerçek bu.
Vallahi abi odan nasihat alır hale geldik ya.
Uzaktan olup böyle <laughs> artist artist konuşmak kolay, biliyor musun?
Gel.
<laughs> Ya, gel. Ya.
Gel. Evet, bugün dayıları trollüyoruz ama Ballerina Cappuccino olarak.
Ballerina Cappuccina.
Sesimden de anlaşılacağı üzere hastayım bu arada. Hasta hasta sizin için dayı troll çekiyorum.
Adam ya, adam ya.
Sesimi doğru düzgün kullanamayacağım ama dayılara hastayım diyeceğim. Doğru düzgün kız sesi bile yapamıyorum bu arada. Onun detayını da ekleyeyim yani.
Trans sesi gibi çıkıyor.
Ama dayılara hastayım diyerek kandırmaya çalışacağım. Umarım kanarlar. Sizce kanarlar mı? Yorumlara yazın. Bu arada katıl üyelerimize teşekkür ederim. Bayağı bir katıl üyemiz olmuş. Siz de videoların başında bu şekilde görünmek istiyorsanız alt taraftan katılabilirsiniz. Tabii ki şart değil ama bana destek olmak istiyorsanız ve ekranda çıkmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Umarım sesimi kaybetmem. Profil resmine bu arada Ballerina Cappuccino'yu koyacağım. Bu İtalyan brain rotlarını biliyorsunuzdur birçoğunuz eminim. En çok hangisini seviyorsunuz onu da yorumlara yazın bu arada. Neyse, ben bu trans sesimle troll yapmaya geçiyorum. Eski profilimiz var. Burada ev arkadaşımla troll yapmıştık. Onu izlemediyseniz i butonundan çıkan yerden izleyebilirsiniz. Eskişehir'de misin demiş. Nereden biliyorsun lan sen? Profilini oluştur dedim. Kullanıcı adı. Kimse almamış bu ismi. Oha, şaşırdım. Aldım bu ismi. Evet, şimdi profil resmimizi koyuyoruz. En önemli kısım bu. Sesim için kusura bakmayın bu arada tekrardan. Profil resmine Ballerina Cappuccino'yu koydum. Bakalım bunu yiyecekler mi? Tamam dedim. Umarım bu profil resmini kabul eder C2. Evet, şimdi bir tane story atacağım. Story'yi siyah ekran atacağım bu arada. Sert, yetenekli, kadınına sahip çıkan erkekler DM. Bence çok güzel bir açıklama oldu. Tamam dedim. Ortaya yerleştirdim. Attım gitti. Oğlum bu ses ya, sesimle dalga geçmeyin lütfen. Bak sesim çok kötü çıkıyor biliyorum. 8 kişi bana yazmış. DM demiş. Anlamadım ne demek istediğini. Galiba DM gel falan demek istemiş. Yaş kaç? 21 yaşındayım. Sen. Ballerina Cappuccino 21 yaşında olsun. Sert ve olgun erkek sever misin bebeğim? Zaten hikayede öyle yazıyor ya. Manyak mıdır nedir? Hikayede yazanı okumuyor herhalde. Cinsiyet ne? Kadınım manyak. Kadın olmasam o ateşli mesaj atmış bir tane. Ona bakmam lazım. İstemiyorum artık görmek. Bak hasta halimle bak. Hasta halimle buralara geldik. Dağlardan geleceğim. Nasıl sence demiş bir de. Siktir git. Harbi mi? Harbi tabi. Harbi olmasa yazar mıyız öyle? Allah'ım bir tane daha gelmiş ya. Hastayım zaten ya. Yapmayın be. Acıyın be.
Tamam kardeşim.
Bu hasta halimle video çekiyorum bu arada. Siz de aşağıdan 2000 like atarsanız sevinirim. 30 yaşında bana yazıyor. 30 yaşında bu uygulamayı nereden buldun sen ya? İyiymiş. Diğeri ne demiş? Şş, öyle konuşulmaz kocaya. Galiba bana sahip çıkıyor şu anda. Kocam benim. Yazalım. 1.79 boyunda 89 kilo sert yapılı biriyim. 32 yaşındayım. Sen peki? 1.53'üm. 80 kiloyum. 22 yaşındayım. Balık etliyim biraz.
<laughs> Balık etliyim birazcık. Hayırlı akşamlar öncelikle. Aramsın sahip çıkarım, hakkını vermesem engel. Hakkımı vermezsem engelleyecekmiş. Ben engelleyecekmişim pardon. Olur arayayım ama hastayım biraz. Sesim kötü çıkabilir. Haberin olsun yavrum. Birazcık ümitlendirelim ve hasta olduğumuzu da belirtelim de sonra sıkıntı olmasın. Arıyorum. Alo.
Geliyor mu?
Evet geliyor. Hayır ya. Hasta olduğumu yemedi bak. Kız sesi zor çıkıyor ya. Saçmalama. Çok hastayım. Yemin ederim. Git sana ne kanıtlayacağım. Bir sürü seçeneğim var. Yani. Sen kimsin lan ya? Trans gibi hissediyorum <laughs> kendimi böyle konuşunca. Gel şöyle dizime. Arayayım mı? Öyle konuşalım. Ben aramalı istiyorum bugün ya. Bu sesimi duymalarını istiyorum. Bu sesimle acı çekmelerini ve bu sesime kanmalarını istiyorum. Umarım kanarlar. Kısa boylu ve balık etli muazzam, gerçekten en sevdiğim. Tamam bay bay, böyle bulursan tamam. Madem erkeğim bana niye anlatıyorsun ya? Ya yemin ederim bak her an ağlayacakmış gibi sesim zaten. Bir ağlarım görürsün ya. Genel olarak zaten videoda İzmirliyim diyorum. Bir sonraki videoda bu arada dur ne diyeyim. Bir sonraki videoda dayılara nasıl konuşmamı, ne taklidi yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın.
Bana yorumlara yazar mısın?
Ne mesaj atmamı istiyorsanız da yorumlara yazın, onları uygulayacağım. İzmirliyim. Gel o zaman anlık at. Hastayım diyorum. Anlamıyor musun? Oğlum hastaysam niye anlık atayım ben sana? Makyajım falan yok yani. Değil mi arkadaşlar? Bursa'ya benim niyet belli, direkt soracağım. Seni kucağımda zıplata zıplata inletmemi ister misin de. Ya yürü git, niye konuya bu kadar kolay giriyorsun ya? Ses atsana. Ne yapacağım beni? Bilmem, takılırız. İstekli kız rolü oynuyor. Fotoda mı atamıyorum? Atamıyorum. Makyajım yok. Gözlerimin altı mosmor. Boyun kaç demiş? 1.53 senin. Gerçekten kadın mısın? Nasıl anlayacağım? Boynunu çeker misin? Çekeyim. Birazcık kırpalım. Yani inanabilirdi, inanmayabilirdi ama inanmayacak muhtemelen. Dur tek seferlik atalım. Oyuncu koltuğu görünmüş arkada, neyse. Bir şey olmaz, onlar anlamaz zaten. Ama sert severim ben, bağırta bağırta döve döve s**kerim. Olmaz. Ben o kadar serte gelemem. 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 Erkeksin diyor. Nereden anladın ya? Bugün birazcık agresifim. Hasta olduğumdan kaynaklı. Kusura bakmayın.
Kes lan kes!
Hastalık bana birazcık agresiflik veriyor. Hem sesim çıkmıyor. Sesim için birazcık sesli konuşmam gerekiyor. Bu sebeple agresif oluyorum. Kusura bakmayın dedim. Arayayım müsaitse. Ama hastayım. Haberin olsun.
Alo.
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 Sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Çok hastayım ya.
Belli.
Vallahi yataktan çıkamıyorum.
Salgına mı yakalandın?
Evet.
Geçmiş olsun ya. Ben de bir ara yakalandım ama sesim bu kadar kötü olmamıştı.
Teşekkür ederim. Ben birazcık ağır atlatıyorum da.
Neden?
Bağışıklığım çok düşük.
Kötü ya.
Gel de ilacım ol.
Efendim?
Gel de ilacım ol.
<laughs> İzmir'desin zor.
Olsun gelirsin, ne olacak?
Allah ne diyeyim, Eskişehir'deyim ben de.
Olsun, çok uzak değil.
Yani yarın geri dönüyorum.
İstiyorsan gel sonra dön.
O biraz zor ya. İşler var. Hayat koşturmacası.
Olsun, günübirlik gelirsin.
Yani aslında Aydın'a gideceğim. 2 hafta sonra belki o zaman olabilir.
Bana uyar ama o zaman hastalığım geçer bile.
Geçsin.
Doğru, hastayken buluşmayalım.
Yani bana da bulaştırırsın sonra. <laughs> Al başına bela ya.
Olsun, sonuçta benden gelecek. Sorun mu?
Vallahi bilmiyorum, seni görmedim hiç. <laughs>
Merak etme, güzeller güzeli bir kızım. Hı hı.
İsim ne?
İsmimi ben kullanmıyorum. Ballerina olarak kullanıyorum.
Anladım.
Ballerina Cappuccino.
Ballerina Cappuccino. Nereden buldun o ismi?
Daha bak benim arkadaşlarım var. Onlar da Tung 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 Sahur olarak kullanıyor.
Ne kullanıyorlar?
Tung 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 Sahur.
Sebep?
Öyle kendilerine isim takmışlar.
Kaç,
Biz de öyle, ben de öyle taktım.
kaç yaşındasın?
24 yaşındayım sen.
Ben mi? Sesim kaç geliyor?
Yani bir olgun geliyor, 27 28 en az.
Teşekkür ederim. 41.
Ciddi misin?
Evet.
Bayağı olgunsun.
Yani ama ruhum genç.
Evet, belli oluyor.
Belli oluyor mu?
Hı hı.
Sese yansımamış söyle.
Evet, yansımamış. 27-28 dedim.
Eyvallah. Geldiğimde sana yemek ısmarlayayım o zaman.
Vallahi bana uyar.
Ya bu.
Ama ben genelde erkek parası yemeyi sevmiyorum.
Yani bu para yemek değil de.
İçinden geliyorsa sıkıntı yok.
Yok canım, niye gelmezsin ya? Alt tarafı bir yemek ne olacak?
Doğru, sen de haklısın. Yeri gelir ben de sana yemek yaparım.
Yani o da olabilir. İzmirli misin?
Evet.
Merkez.
Evet, o taraflardayım.
Anladım. Çalışıyor musun? Öğrenci misin?
Vallahi normalde çalışıyorum da şu an izinliyim, hastayım ya.
Meslek ne?
Ben fabrikada çalışıyorum.
Büyük bir yer mi?
Biraz öyle, şu an isim vermeyeyim, anonim takılıyorum ya.
Yok ya, sadece sektörü merak ettim.
Araç sektörü diyelim.
Otomotiv.
Hı hı.
Zor sektör. Pozisyon ne peki?
Şu an şu an ben müdür yardımcılığına yakınım şu an.
Yöneticilik, ne bileyim, mavi yaka benim. Hmm, İyiymiş, kariyerlisin yani.
Hı hı. Biraz öyle, evet. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben de bir fabrikada çalışıyorum.
Sen hangi sektör?
İnşaat.
Hı,
Amelelik bizimki ya.
he, anladım. Sen de iyi kazanıyorsundur.
Yok ya, normal işte. Türkiye şartlarına göre fena sayılmaz diyelim.
Olsun.
Tabii canım, hiç yoktan iyidir.
Önemli olan sağlık. Bak bende yok mesela şu an.
Yani kısmet bazı şeyler ya.
Aynen öyle.
Allah ne diyorlar? Dermansız dert vermesin.
Peki merak ettim. Bu uygulamayı kullanma amacın ne?
Yani öyle kafa dengi birilerini bulmak diyelim.
Anladım. Yani ciddiyet mi yoksa takılmak mı?
Anlaşabilir. Yok canım, niye ciddi olsun ya? Ne yapacağım burada ciddi? Burada ciddi, aynen burada ciddi bir şey arayan yani gitsin intihar etsin.
Takılıyorsun. Neden olmasın?
Yani buradan ciddi biri zor ya bence.
Doğru, zaten ben de evlilik düşünmüyorum.
Yani evlilik düşünmek zaten akıl kârı değil. Hele de 24 yaşında bence hiç düşünme.
Sen hiç evlendin mi?
Ben evliyim.
Evli misin?
Evet.
Sen birazcık gizli takılıyorsun.
Evet.
Neden peki?
Nasıl yani?
Yani
Gizli takılmak mı neden yoksa neden evlisin de bu uygulamadasın mı?
evet, evet, ikinci.
Ya evlilik belli bir süreden sonra tabii siz bekarlar bilmezsiniz. Evlilik belli bir süreden sonra stabil oluyor, sıradanlaşıyor. Heyecanı kalmıyor mesela.
Ama o zaman niye evlendin ki?
İşte o zaman bilmiyorsun bu sorunun cevabını.
Ne zaman evlendin?
Ben mi? Psikolojik olarak mı, fiziki olarak mı?
Ne zaman evlendin?
Sanki doğduğumdan beri evli gibiyim, öyle söyleyeyim psikolojik olarak.
Oo.
Zamanı saymadım.
O kadar yordu mu?
Yok eşim yormadı ama evliliğin kendi sorumlulukları yoruyor.
Evlilik yordu. Çocuğunuz var mı?
Yok.
Anladım.
Yani evlilik öyle çok matah bir şey değil, düşünme. Gerçi senin yaşın çok genç, bence hiç düşünmedim.
Zaten şu an ben düşünmüyorum.
30'una doğru düşünebilirsin. Efendim?
Sen genç mi evlendin?
Ben de 28 yaşında evlendim ben.
Hiç genç evlenmemişsin aslında.
Yok bence gayet genç evlenmişim diye <laughs> diyorsun.
Yani
Bilseydim ben şimdiki yaşımda evlenirdim biliyor musun?
kaç yaşında?
Şimdiki yaşımda evlenirdim bilseydim.
Gerçekten mi?
Aynen.
Madem mutlu değilsin niye boşanmıyorsun ki?
Ya bunun mutlu ya da mutlu olup olmamasıyla alakası yok ki.
Neyle ilgisi var?
Yani erkeklerin çoğu böyle.
Ben öyle olmayan erkeklerle de karşılaştım.
Yani bence süreçle alakalı bir durum. Öyle olmayan erkeklerle karşılaştım diyorsun ama ellerine bir fırsat geçse görürsün.
Yani genelde benden güzel olmadığı için eline öyle fırsatlar geçmiyordu.
Yani bilmiyorum ya erkek milleti için güzellik şey yapmaz ki. Önemsiz. Yani güzel doğru ama elde ettikten sonra o güzelliğin bir anlamı kalmıyor.
Hı hı.
Hülya Avşar, Adriana Lima, Rihanna.
Ne alaka?
Yani bunlar bile aldatılmış insanlar yani.
<laughs>
Diyor ya diyor ya ne diyorlardı?
Gerçekten ben bilmiyordum.
Adriana Lima'nın aldatıldığı, Rihanna'nın dövüldüğü bu dünyada seni harcarlar Hatice diye bir söz var biliyor musun?
Bilmiyordum.
Yani o yüzden yani erkek milletine çok güvenmeyin.
Öğrenmiş oldum.
Yok çok sadıktı, yok bilmem ne. Ya yapamıyordur, ya elinden <laughs> gelmiyordur, ya da fırsatı olmuyordur, ya da çaktırmıyordur.
Yani bence sadıklık önemli ya.
Sadıklığı sadece cinselliğe indirgemek de çok akıllıca bir şey değil ki. Tabii siz kadınların bakış açısı çok farklı. Sizin için sadakat sadece cinsellik, beni aldatmasın ama esas sadakat güvendir. Yani güven derken şundan bahsediyorum.
Hı.
Eşlerin birbirinin arkasında durmasıdır.
Sen işinin arkasında duruyor musun?
Tabii bu yani.
Ama bu
Benim için eşim bir yana, dünya bir yana yani.
ama cinsel olarak aldatıyorsun.
O ayrı bir şey. Erkekler için cinsellik gayet normal bir şey ki. Yani kadınlar için bir tabu cinsellik. Belki bu yaşadığımız coğrafyadan kaynaklı orasını bilmiyorum sosyolojik olarak.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum var. Yani erkekler için cinsellik gayet basit bir şey. Mesela bir kadın cinsellik yaşamak için güven ister, saygı ister, ne bileyim duygu ister ama bir erkek için bunlara gerek yok. Erkek hani yoldan geçen bir kadınla çevirse beraber olalım mı derse hiç sonunu düşünmeden tamam gel olalım der yani.
Bence bu birazcık eziklik mentalitesi.
Ya isimlerine ne koyarsan koy Gerçeklik bu ama. Yani siz kadınlar bunu kabul etmekte birazcık zorlanıyorsunuz. Ama eziklik de ya da ne bileyim başka bir şey de ama gerçek bu.
Vallahi abi oradan nasihat alır hale geldik ya.
Yani istersen alma.
Sen de erkek sus.
Bilmem.
Öyle değil mi?
Ha?
Öylesin değil mi?
Yani sen nesin peki?
Ben bir şey değilim ama sen büyük çocuğusun.
Yani ne diyelim?
Karını niye aldatıyorsun?
Uzaktan olup böyle <laughs> artist artist konuşmak kolay biliyor musun?
Gel.
<laughs> Gel. Gel. <laughs> Ya
Gel.
gel. Aa, kim?
Gel a**ına koyayım. Gel a**ına koyayım.
Tehdit var koyayım. Gel amına koyayım.
Tabii tabii.
Gülmek kolay öyle. Gel o çocuğu.
Vay ne kadar erkeksin sen.
S**m ben senin.
Oğlum sen ancak ananı s*** kurusu. Senin çıktığın yere.
Ben senin ananı çocuğu senin.
Ya, bak bak senin çıktığın yere komp.
Bunun evladı senin.
Tabii tabii.
S**tir git a**ın kafası.
Oğlum.
Karını aldatma bir daha.
Ya.
Bu çocuğu. Böyle insanlar da var. İnsan demek için bin bir sebep lazım ama bunlar da aramızdaki yaratıklar işte. Karısını aldatıyor ama gelip ben karımın her türlü arkasında dururum. Sesle gelin yazayım bu sefer. Atayım. Aha ayıpsın dedi. Direkt gel bak. Saniyesinde geldi. Atacak galiba ses. Aha attı. Bir saniye ne amına.
Ne yaptın bakalım?
Çok komik. Bir saniye ses atmak aşırı komik. Hastayım sen ne yaptın? Evet. Sadece 2-3 dakika bekledim ve şu mesajlara bakın. Hala da devam ediyor. Buradan başlıyorum. Ses. Hastayım sen demiştik buna. Ama gerçekten hasta olduğumu bilmiyor.
Aa, geçmiş olsun, ne oldu?
Bir dakika. Alo.
Dur kardeşim, geçme.
Şimdi seslerimizi dinliyoruz. Ne demiş?
Aa, geçmiş olsun, ne oldu?
Hastayım diyorum bilerek. Sesim böyle ya şu an.
Sesi var ya bok gibi çıkıyor arkadaşlar.
Evet. Belli oluyor zaten. Sesten belli oluyordur mikrofondan.
Yakından daha kötü.
Ben de öyle takılıyordum az burada. Geçerken sana da bir selam vereyim dedim.
Bu nasıl bir konuşma şekli? Tam Berkecan konuşması.
Aynen aynen, ben de onu diyecektim.
Geçerken sana bir selam vereyim dedim. Arkadaşlar normalde devam ederdim ama sesimden anlayacağınız üzere zaten çok hastayım bak. 50 kere söylemiş olabilirim. Onun için de kusura bakmayın. Sesim için de kusura bakmayın. Like atarsanız sevinirim. 2000 like bekliyorum. Yorumlarda da fikirlerinizi bekliyorum. Kick'te bu arada canlı yayınlar yapacağız. Kick adresimden beni takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linki var. Her neyse Ballerina Cappuccino olarak trollümüz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Demon, I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'm a